İyi sabahlar. Sağlıklı güzel bir gün dileğiyle A Haber'in sağlık programı Medikal'e başlıyoruz. Sevgili izleyiciler, bugün tüm yönleriyle akciğer kanserini ve akciğer kanserinin tedavisinde cerrahi konuşacağız. Bu konuda Sağlık Bakanlığı'na bağlı Doktor Lütfi Kırdar, Kartal Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimi, yöneticisi, aynı zamanda Göğüs Cerrahisi Kliniği Şefi Doçent Doktor Recep Demirhan stüdyomuzda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi akciğerinde bir hastaya bir doktor bir kitle tespit edildiğini söylediğinde haklı olarak herkes endişeye kapılıyor. Acaba bu kitle kanser mi, kötü bir oluşum mu? Akciğerde tespit edilen kitlelerde kanser görülme riski nedir? Başka ne tür kitlelere rastlanabilir? İyi huylu olanları da vardır değil mi bunlar içinde?
Tabii ki, tabii ki var. Her akciğerinde kitle veya lezyon görülen hasta illa akciğer kanseri olacak diye bir kaydı yok. Bunun için bazı tetkikler yapılması gerekiyor. Basit bir akciğer röntgeninden bilgisayarlı tomografisine, hatta PET-CT dediğimiz kanserli dokunun diğer dokulardan net ayırt edilmesine yarayan metastaz yapmış olup olmadığını ayırt eden tetkiklere kadar, hatta iğne biyopsileri vücuda dışarıdan girip o kitleden lezyon almak, patoloji örneklemeleriyle bunları ortaya koymaya kadar giden bir dizi bir süreç var. Aslında yaklaşık olarak bir hastalarımızın 10-15 gününü alan bir endişeli, zaman zaman bir bekleyiş, bir süreç. Süreci çok iyi yürütmemiz, idame etmemiz gerekiyor. Hekim olarak, hasta olarak, hasta yakını olarak. Bu süreçte kademe kademe bazı şeyleri yapmamız gerekiyor. Akciğerinde lezyonu olan, lezyonu görülen hastada, kitle görülen hastada her hasta kitle kanser mi? Değil tabii ki. Bunun için bazı araştırmalar yapılması gerekiyor. Eğer kitle akciğerin çevre dokusuna yakın ise tomografi eşliğinde veya ultrason eşliğinde iğne biyopsileriyle çok basit tanıya gitme şansımız, teşhise gitme şansımız var. Yine aynı şekilde Bronkoskop eğer santralde ise, daha ana hava yollarına yakın bir kitle ise bronkoskopi dediğimiz ışıklı bir boru ve önünde bir optik sistem var. O sistemle girip bronkoskopi ile akciğerlerinden, bronşun içinden biyopsi alma ve sonuca gitme mümkün olabiliyor. Patolojide tabii bu piyeslerin incelenmesi sonucunda kanser tanısı konuyor veya kanser olmadığı tanısı hastalarımıza söylenmiş oluyor.
Ve akciğer kanserinin tiplerinden bahsediliyor. Birincisi küçük hücreli akciğer kanseri, küçük hücreli dışı akciğer kanseri. Bunların özellikleri nedir ve birbirlerinden ya da nasıl bir farkları vardır ve hangi tip daha ilerleyici, daha agresiftir?
Hı. Genelde akciğer kanseri iki tipe ayrılıyor. Küçük hücreli, sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi küçük hücreli dışı akciğer kanseri. Küçük hücreli akciğer kanseri bu ayrım patolojide mikroskop altında yapılıyor. Önce onu bilmemiz gerekiyor. Mikroskop altında alınan hücre türüne göre bu ayrım yapılıyor. Küçük hücreli akciğer kanseri çok hızlı yürüyen, teşhis konduğu anda vücudun başka yerlerinde metastaz, yayılma ihtimali olan tümör tipini bize söylüyor. Onu bahsetmiş oluyor. Bu hücre tipinin bilinmesinin anlamı şu, tedavi buna göre şekilleniyor. Akciğer kanserinde tedavi yapabilmek için hastanın hücre tipini mutlaka bilmeniz gerekiyor. Tedavi yönlenmesi ona göre oluyor. Küçük hücreli dışı akciğer kanserleri, onlar daha yavaş seyreden, daha yavaş ilerleyen tümör tipleri, doubling time'ları yani tümörün ikilenme zamanları daha yavaş olan tümör tipleri ve tedavi yöntemleri de daha farklı oluyor. Tedavinin tabii şekli biraz daha değişik olabiliyor. Yani vücuda yayılımına göre, evrelemesine göre hastanın tedavi şekli değişebiliyor ama genel konsept itibariyle küçük hücreli akciğer kanserleri hızlı yürüyen, hızlı yayılan ve tedavisiz hemen hemen sadece şu anda belli konseptler hariç kemoterapi ile ve ona eklenen radyoterapi ile devam etmekte. Ama küçük hücre dışı akciğer kanserlerinde cerrahi tedavi seçeneği de ön planda olan hücre tipi.
Tedaviye biraz sonra geleceğiz. Ayrıntılarıyla tedaviyi konuşacağız. Bir kişide akciğer kanseri varsa ne tür yakınmalar ortaya çıkar? Hastalığın evresine göre ya da tipine göre kişide neden olduğu akciğer kanserinin yakınmalar değişir mi?
Tabii ki. Şimdi akciğer kanserinde en önemli belirti öksürük.
Olmayan bir öksürüğün ortaya çıkması veya sigara içicisi olduğu için bu hastalar büyük çoğunluğu sigara içici, öksürük karakterinin değişmesi çok önemli. Yani normal her sabah öksürüyordur. Kronik bronşitlidir hasta. Ama öksürüğün karakteri değişmiştir. Bu çok önemli bir bulgu ve aldığı medikal tıbbi tedaviye rağmen öksürüğünde gerileme veya azalma olmuyordur hastanın. Bu çok önemli bir bulgu. Yani öksürük ve öksürüğün karakterinin değişmiş olması çok önemli. Aynı anda balgam çıkarıyor olabilir hasta. Kronik bronşitli hastadır bunların çoğu. O balgamında kan görebilir hasta. Kanlı balgam çıkarma şikayeti olabilir. Bu da hastayı zaten hekime getiren, en çok alarme eden bulgudur kanlı balgam. Göğüs ağrıları olabilir. Eğer periferik bir tümörse, yani akciğerin zarına yakın bir tümörse göğüs ağrıları olabilir. Kol ağrıları olabilir, sırt ağrıları olabilir. Bunlar önemli. Ses kısıklığı olabilir. O bölgeden geçen akciğerlerin yakınından geçen sinirlerin tutulmasına bağlı ses kısıklığı da olabilir. Hatta daha büyük damarlar var kalpten çıkan akciğere yakın, vena cava superior dediğimiz. Bu toplar damarlara yakınsa tümör, yüz, kol, boyun şişliği de görülebilir. Bu şikayetlerin herhangi biriyle hasta hekime yönelir. Ama en önemli bulgu öksürük, öksürüğün karakterinin değişmiş olması ve kanlı balgamdır.
Akciğer kanserinin kadınların mı daha çok sağlığını tehdit ettiğini söylemek mümkün, yoksa erkeklerin sağlığını mı? Ve daha çok hani kaç yaşlarında ortaya çıkan bir hastalıktır?
Yani daha çok akciğer kanseri orta yaş grubunda, yani orta ileri öyle diyelim, 50 yaşından sonra daha sık ortaya çıkıyor, daha sık görüyoruz, daha sık tespit ediyoruz. Kadınlarda daha az görüyoruz erkek nüfusu oranla.
Biraz önce tedaviden bahsettiniz. Akciğer kanserinin tipine göre, özellikle bulunan tümörün de cinsine göre tedaviye yaklaşımın değiştiğini söylediniz. Küçük hücreli dışı akciğer kanserinde cerrahi tedavinin yeri var, değil mi?
Evet, evet.
Şimdi küçük hücreli dışı akciğer kanserinin tedavisinde siz göğüs cerrahisi uzmanı olduğunuz için özellikle ameliyata gelmek istiyorum. Ameliyatı hangi hastalara daha çok öneriyorsunuz? Hangi hastalara ameliyat yapılamayacak durumda oluyor?
Evet. Öncelikle hastalığın yaygınlığını bilmemiz gerekiyor. Evrelemesini bilmemiz gerekiyor. Akciğer kanserli bir hastada teşhis konduktan sonra bronkoskopi ile veya iğne biyopsileriyle teşhis konduktan sonra küçük hücreli veya küçük hücreli dışı olmasına göre bir yaklaşım söz konusu.
Küçük hücreli ise genelde bu tür hastalar yaygın hastalık olduğu için bu hastalar ameliyat edilmiyor, edilmesi önerilmiyor. Tüm dünya literatüründe böyle. Ancak küçük hücreli dışı akciğer kanserlerinde ameliyat yapılan hastaların yaşam süresinin normal insanlardan daha yüksek, daha iyi olduğu için ilk tercih edilen tedavi yaklaşımı cerrahi olsun deniyor. Ancak hastanın evrelemesini, yani yaygınlığını çok iyi bilmemiz gerekiyor. Yaygınlığının belirlenmesi için elimizde şu anda PET-CT dediğimiz bilgisayarlı tomografi ile nükleer tıp çalışmalarının birleşmiş olduğu bir tarama yöntemi var. Bu tarama yöntemiyle eğer vücudumuzun başka organlarında akciğer kanseri yok ise, yayılmamışsa, yaygın değilse hastalık, bu tip hastaları, küçük hücreli dışı hastalara eğer solunum fonksiyonları ve kardiyak rezervi, kalp riski yoksa bu tip hastaları önce ameliyat ediyoruz. Bu tip hastalara ilk önerdiğimiz cerrahi tedavi yaklaşımı tümörlü olan lobun çıkarılması operasyonunu öneriyoruz.
Peki şimdi ameliyat önerdiğiniz bu grup hastada şunu sormak istiyorum. Ameliyat sonrasında kemoterapi ya da radyoterapi gibi yöntemler öneriliyor mu? Vakaya göre mi değişiyor?
Şimdi burada şöyle bir şey var, bir yaklaşım var. Hastanın evrelemesi çok önemli. Yaygınlığı çok önemli. Yaygınlığı evrelemeyi iki yöntemle yapıyoruz. Bir, PET-CT dediğimiz bu teknikle veya ameliyat öncesinde yapıyoruz.
Bunu ameliyat öncesinde yapıyorsunuz. Evet.
Eğer hasta akciğer kanseri 4 evreye ayrılır. Birinci evre, ikinci evre, üçüncü, dördüncü evre. Birinci evrede, hastalığın birinci evresinde tümör sadece o akciğerin lobunda sınırlıdır. Dolayısıyla lenf bezlerine yayılmamıştır. Burada yapacağınız iş o lobun çıkarılması, lobektomi dediğimiz ameliyatın yapılmasıdır. Evre 2 dediğimiz hastalıkta akciğer tümöründedir, lobundadır tümör. Lobun çevresindeki, hemen bitişindeki lenf bezlerine de yayılmış olabilir. Ancak bu evre 2 hastalıkta da biz ameliyatı birinci tercih olarak hastalarımıza sunarız. Dolayısıyla lobektomi artı o bölgedeki lenf bezlerinin temizlenmesidir operasyon. Üçüncü evrede akciğerin herhangi bir yerinde bir tümör vardır. Mediasten dediğimiz kalp ve akciğerlerin arasındaki boşluktaki lenf bezlerine tümörün yayılması söz konusudur. Veya o bölgedeki damarların tutulması söz konusudur. Burada hasta ve hekim arasındaki diyalogla bir kısım evre 3 hastada ameliyat yapma şansımız vardır. Evre 3 hastalık sahibi olup ameliyat olamayan hastalar da vardır. Evre 3 hastalık eğer ilerlemiş ise Damar tutulumları fazlaysa bu tip hastalarda şöyle bir yaklaşım da söz konusu. Hastayı ameliyata almadan önce tümörü küçültmek amacıyla kemoterapi yaklaşımları da söz konusudur. Kemoterapi verilir. Hastaya 2 veya 3 kür, 2-3 kür kemoterapi sonrası tümörde küçülme, gerileme söz konusuysa bu tip hastaları da ameliyat ediyoruz. Ameliyat yapılmasını şiddetle öneriyoruz.
Peki akciğer kanserinde açık ameliyatın yanı sıra herhalde kapalı cerrahi de yapılabiliyor.
Tabii.
Kapalı cerrahi akciğer kanseri tanısı almış ve ameliyat önerilmiş her hastaya yapılabiliyor mu? Yoksa burada biraz hani tümörün bulunduğu bölge olsun, tümörün yaygınlığı olsun, bu tür faktörler de önemli mi?
Tabii ki. Bir kere tümörün boyutu çok önemli. Tümör bir kere 5 santimden küçük olması lazım. Çünkü kapalı sistemde 3 tane delikten ameliyat yapıyorsunuz. 3 tane kaburgaların arasından 3 delikten girip ameliyat yapmanız söz konusu. Girdiğiniz yerde ekartör dediğimiz bizim kaburgaları açıp arasından girdiğimiz o geniş boşluğu bulamıyoruz. Dolayısıyla tümörün bir kere çapının küçük olması gerekiyor. İkincisi tümörün akciğerin iyi sönebilmesi lazım. Sönemeyen bir akciğerde bu ameliyatı yapabilmeniz söz konusu olmuyor. Kapalı ameliyatı yapabilmeniz söz konusu olmuyor.
Şimdi yavaş yavaş medikalin sonuna da geliyoruz. Ben biraz hastaneye ve hastaneye bağlı olarak açılan diyabet merkezine gelmek istiyorum. Sağlık Bakanlığı'na bağlı Doktor Lütfi Kırdar Kartal Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde bir diyabet merkezi de açıldı.
Evet.
Ne diyabet kliniği değil, diyabet merkezi.
Evet.
Şimdi ne tür hizmetler sunuyorsunuz diyabetli hastalara ya da diyabet riski taşıyan kişilere? Hastanenin içinde midir bu merkez?
Şimdi çok teşekkür ediyorum bu soru için. Hastanemiz Sağlık Bakanlığı'nın öncü kuruluşlarından bir tanesi. Diyabet hakikaten çok önemli bir halk sağlığı sorunu. Diyabetin farkındalığını yaratmak için diyabet bir merkezinin kurulmasına Sayın Genel Sekreterimizin önerisiyle inandık ve bu konuda bir çalışma başlattık. Hastanemin içinde zaten diyabet poliklinikleri var idi. Ancak bir başka merkezde, hastanemize bağlı bir başka merkezde, bir belediyeden tahsis ettiğimiz bir yaklaşık 500 metrekarelik bir alanda bir diyabet merkezi oluşturduk. Buradaki amacımız şuydu. Bir, diyabetli hastaları daha konforlu, daha iyi ortamlarda karşılamak, onların şekerlerini alıp, kan şekerlerini alıp, onların takibini hekim gözetiminde sağlamak, diyetisyenlerle diyetlerini önermek, diyet gereksinimlerini karşılamak, onları doğru yönlendirmek. Artı Eğitimlerini sağlamak, bu tür hastaların eğitimlerini sağlamak çok önemli. Onlar için bir eğitim odası da oluşturduk. Yani insülini yapabileceğini, nasıl yapabileceğini bilmeyen bir hasta grubuyla karşı karşıyaysa ona eğitim vermek zorundasınız. Nasıl beslenmesini bilmeyen bir hasta grubuyla karşı karşıyasınız. Ona nasıl besleneceğini öğretmek zorundasınız. Bu gibi durumları ortadan kaldırmak için içinde bir eğitim merkezi de var. Aynı zamanda bu merkezin içinde bir ayak bakım merkezi var. Çünkü diyabetli hastalarda ayaklarında maalesef biliyorsunuz gangrene kadar giden değişik lezyonlar ortaya çıkabiliyor. Ayak bakımlarını nasıl yapmaları gerektiğini, ayaklarında gangrenöz bir oluşum çıktığında hekimlerin nasıl onlara kolayca ulaşabileceğini sağlamak için bir ayak bakım merkezi de bu merkezin içinde konuşlandırılmış durumda. Ayrıca diyabetin biliyorsunuz komplikasyonlarından bir tanesi körlüğe kadar gidiyor. Bu körlüğün oluşmadan önceki durumunu tespit edebilmek adına da bu merkezin içinde bir tarama, göz tarama ünitesi kurarak erkenden oluşabilecek körlüklerin önüne geçmeyi hedefledik. Böyle bir merkez kurmuş olduk.
Şimdi adının neden diyabet merkezi olduğunu anladım.
Evet.
Kapsamlı bir merkez, diyabetli hastalarda ayak sağlığından göz sağlığına kadar pek çok organın, hedef organ hasarlarının da kontrol edildiği bir merkez.
Bir merkez. Evet.
Ben çok teşekkür ediyorum Medikal'e katıldığınız için, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, bir Medikal'in daha sonuna geldik. Sağlık dolu güzel bir gün sizlerle olsun. Hoşça kalın.